Sürenizi altında kapatın. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakan, sizin şahsınızda bu pandemi döneminde emek veren bütün sağlık emekçilerine şükranlarımı sunarak başlıyorum konuşmama. Teşekkür ederiz Sayın Bakan. Sayın Bakan, teşekkür ettim ancak şimdi de eleştirilerimi söyleyeceğim. Bakın bugün sağlık emekçileri İstanbul'dan Ankara'ya bir beyaz yürüyüş yapıyorlar. Sayın Bakan, bununla ilgili bunun farkında olduğunuza dair herhangi bir işaret vermediniz. Bakın sağlık emekçileri sizin kadar, belki sizden çok daha fazla yıprandılar. Tükendik dediler bu süreçte, biliyorsunuz. Ve belli taleplerle yürüyorlar. Talepleri de aslında sizin de dillendirdiğiniz talepler. Mesela ne diyorlar? Hekimler ve sağlık çalışanları hızla tükeniyor. Bununla ilgili bir şey yapmamız gerekir diyorlar. Sağlık emekçilerine şiddet uygulanıyor diyorlar. Bununla ilgili yürüyorlar. Geçinemiyoruz diyorlar sağlık emekçileri Sayın Bakan, biliyorsunuz. Ve aynı zamanda Covid-19 meslek hastalığı sayılsın diyorlar. Bununla beraber çok önemli bir talepleri var. Yurt dışına gitmek isteyen genç hekimlerin göçünü durdurmalıyız diyorlar. Bunun için yürüyorlar Sayın Başkan, Bakan Bey, bunu biliyorsunuz. Ya benim de ailemde hekim, profesör akrabalarım var ve soruyorum, çocukları eğitiyoruz diyorlar. Konuşuyoruz hekim adaylarıyla. En az yarısı diyorlar, Almanya'ya gitmek istiyorum, İngiltere'ye gitmek istiyorum, İsviçre'ye gitmek istiyorum diyorlar. Niye Sayın Bakan? Bakın şiddete uğruyorlar ve geçinemiyorlar Sayın Bakan. Meslektaşlarınız. Ya bir doktora kaç para maaş veriyorsunuz Sayın Bakan? 7.000 lira değil mi?
Evet.
Çıplak maaş 7.000 lira.
5700, 5700.
7.000 lira, yani 6.000 7.000 lira maaş. Bugünkü dolarla, bugünkü euro ile Sayın Bakan
6200, 6500.
5500 mü?
Ek performans dilerse
Peki 5500.
Sayın Bakan da sizi destekliyorlar.
maaş.
Diyelim ki 5500 lira. Ya ne yapar? En fazla 450-500 euro. Bu genç mezun olduğunda Almanya'ya gittiğinde 500 euro yapar en fazla.
400 euro.
450 euro yapıyor. Her gün düşüyor. Yarın 400'e düşecek Sayın Bakan zaten. Almanya'ya gitse ne maaş alacak? 4000, 5000, 6000 euro ile işe başlatıyorlar Sayın Bakan. 10 kat gelir var. Sağlıkta şiddet de yok. Şiddetle de karşılaşmıyor. İtibar da görüyor Sayın Bakan.
Özgür bir ülke.
Ya siz bu doktor adaylarını nasıl bu ülkede tutacaksınız? Siz önünüze bakıyorsunuz Sayın Bakan. Geleceğe bakıyor musunuz? Hani sağlık sistemi bugün devam ediyor. 5 yıl sonrası için ne görüyorsunuz Allah'ını severseniz? Bu çocuklar, bu gençler, bu doktor adaylarımız, hemşire adaylarımız Almanya'da, İsviçre'de hizmet versin diye mi yetiştiriyorsunuz Sayın Bakan? Niye bununla ilgili bir tedbir düşünmüyorsunuz ve geleceği nasıl görüyorsunuz Sayın Bakan? Bu çok önemli bakın. Gençlerimiz, sağlık emekçileri yurt dışına gitmek istiyorlar. Bu kan kaybını mutlaka durdurmamız gerekiyor. Hem şiddeti durdurmamız gerekiyor, hem de sağlık emekçilerinin geçinememe sorununu çözmemiz gerekiyor. Peki bütçenizde kaynak var mı Sayın Bakan? Kaynağınız yok.
Kaynak yok Sayın Bakan, siz bütçenizi savunamamışsınız. Niye? Çünkü 5 tane yandaş müteahhiti önceliyorsunuz. Şehir hastanelerini onlara kiraya tutuyorsunuz. 22 milyar lira para harcıyorsunuz. O 22 milyar sizde olsa hekimlerin Sayın Bakan geçimini sağlarsınız. Belki ülkemizde tutarsınız. Niye bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na konuşmuyorsunuz? Niye bu meclise bir öneri getirmiyorsunuz? Ya bu bütçe bana yetmez, benim bütçemi artırın, ben bu doktor adaylarını Türkiye'de tutmam gerekir demiyorsunuz Sayın Bakan. Niye sağlık emekçileriyle konuşmuyorsunuz Sayın Bakan? Niye Türk Tabipler Birliği'nin randevu talebini bir yıldır gerçekleştirmiyorsunuz? Niye görüşmüyorsunuz Sayın Bakan? Meslek örgütünün temsilcileri, seçilmiş temsilcileri. Ne zaman görüştünüz? Ne zaman görüştünüz? Yakın zamanda. Sayın Bakan
Sayın Bakanım, son soruda doğru cevap verin.
bir yıldır sizden randevu talep ediyor. Bakın meslektaşlarınız yürüyor ya. Meslektaşlarınızın seçtiği meslek örgütünün yöneticileri sizle görüşmek istiyorlar. Taleplerini, önerilerini iletmek istiyorlar. Sayın Bakan, siz çok demokrat gözüküyorsunuz. Gerçekten bakın Ağrı milletvekili sizi övüyor. Ya bu demokrasi mi? Sizin meslektaşlarınızın seçtiği meslek örgütünüz sizle görüşmek istiyor. Görüşmüyorsunuz. Sayın Bakan, bu demokratlık değil, kusura bakmayın. Demokrasi dediğiniz seçilmişe saygı getirir. Bak siz bize saygı gösteriyorsunuz, sağ olun. Ya meslektaşlarınıza da saygı gösterin. Temsilcilere görüşün. Sayın Bakan, sonra bu Turkovac meselesi. Ya Sanayi Bakanı dedi ki Turkovac geliyor, Turkovac geliyor. Geçen yıl müjdeyi vermişti. Turkovac ortada yok. Nal topladınız. Bak 2 yıl oldu pandemi başlayalı neredeyse, Turkovac ortada yok. Şimdi Turkovac geliyor efendim, onay alacak diyorsunuz, aylar daha geçecek. Ya bu Turkovac'ın etkinliği nedir? Niye söylemiyorsunuz? Çin aşısı gibi %50 mi etkinliği Sayın Bakan? %95 etkinliği olan Pfizer, BioNTech varken kim BioNTech'i veya pardon Turkovac'ı kullanır Sayın Bakan? Bunu düşünüyor musunuz? Gelin etkinliğini açıklayın, size net olarak soruyorum. Turkovac'ın etkinliği nedir? Sayın Bakan, bakın bilim insanlarımız ülkeyi terk ediyor. Ben Harvard'a gittim. Bir barış akademisyeni Türkiye'de üniversiteden atıldı diye oraya gitmiş. Şeker hastalığının çaresini bulacak ilaç bulmuş, biliyor musunuz? Bak bilim insanlarımız dışarı gidiyor. Bak siz Turkovac'ta nal topladınız ama Pfizer, BioNTech aşısını kim buldu Sayın Bakan? Uğur Şahin, Özlem Türeci değil mi? Türkiye'li yurttaşlarımız. Nerede buldu? Almanya'da buldu. Peki Pfizer'ın yöneticileri kim Sayın Bakan? Sahibi kim? Türkiye'li bir Musevi aile, biliyor musunuz? Türkiye'den göçmek zorunda kalan bir Musevi aile. Üçüncü büyük aşıyı kim buldu? Moderna. Sahibi kim? Türkiye'li bir Ermeni aile. Bak dünyadaki 3 aşıyı da Türkiye'liler buldu. Ama başka habitatlarda buldular.
Süreniz doldu.
Bitiriyorum Sayın Bakan.
Son cümlenizi alayım.
3 aşıyı da Türkiye'li yurttaşlarımız buldu. Dünyayı kurtarıyorlar. Ama siz nal topluyorsunuz. Niye? Bilim insanlarımız yurt dışına gidiyor, bu aşıları buluyor. Türkiye'de Turkovac nal topluyor ve etkinliğini bile açıklayamıyorsunuz Sayın Bakan.
Teşekkür ediyorum Sayın Paylan. Sağ olun.
Anlıyorum ki bugün çok üzülmüşsünüz.
Yok, çok sevindim.
Çok üzülmüşsünüz.
Çok sevindim.
Etkinliğiyle ilgili Lütfen bilgi vermek için söylüyorum.
Yanlış şeye uyandırıyorsun yani.
Acil kullanım onayı için, bir dakika, bir dakika, acil kullanım onayı için ne veriliyor?
Sayın Bakanım, sonunda açıklayın da böyle genel kamuoyu da duysun, kameralarda.
Etkinliğin bilgisi veriliyor.
Tamam.
Bilim insanlarının açıklayacağı bilgiyi ve orada değerlendirilecek bilgiyi şimdi benim söylememi bekliyorsunuz.
Elbette.
Dolayısıyla acil kullanım onayı verildiğinde etkinliğini herkes görmüş olacak.
Teşekkür ediyorum.
Yüksek mi Sayın Bakan?
Fazla üzülmeyin.
Üzülmüyorum Sayın Bakan, seviniriz.
Sayın İbrahim Aydemir, buyurun lütfen.
Çok mu seviniriz?
Aş, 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 aşı.